Neyi öğrendi?
Yapamadım. Kıyamadım ona ben.
Sen çocuğu aldırmadın mı Kübra?
Kübra sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Sibel? Aa. Ne oluyor ya burada? Akşam akşam.
Kim çekmiş bu resimleri?
Kemal kendi adamlarını mı çektirdi yoksa bir şekilde başkalarının çektiği resimleri mi eline geçirdi bilemem. Ama belli ki köşeye sıkışınca senin bir açığını aramaya başlamış.
Bana biraz zaman verin, tamam mı? Benim biraz düşünmem lazım. Ben şu an çok şaşkınım çünkü ben hiç böyle...
Tamam. Ama böyle adamlar fazla oyalamaya gelmez biliyorsun. Sağları solları belli olmaz. Sen karar verene kadar en iyisi resimler bende kasada kalsın. Daha güvenli olur. Emir, hep yanındayım biliyorsun değil mi?
Niye yaptın bunu bana Kübra? Niye yaptın? Ölmeyeceksin Sadullah. O yiğit hıncını almadan ölürsen gözün açık gidersin. Bir şey bulmalı. Bir yolunu bulmalıyım. Bir yolunu.
Bulmalıyım.
Ya senin babandan bir farkın kaldı mı ha? Ha? Sizin tek yaptığınız iş insanları dolandırıp kandırmak. Ya bak aklınca beni tufaya getirip aile kurmaya hayal ediyorsan o zaman hayal etmeye devam edersin.
Yiğit. Yapamamış işte kız. Kıyamamış içindeki cana. Bunda anlaşılmayacak ne var? Tek başına mı yaptı çocuğu?
Ben ona söylemiştim. Söylemiştim, istemediğimi söylemiştim. O yüzden bile bile çocuk yapacaksan kendin bilirsin.
Yiğit ne olur böyle konuşma artık yeter. Doğru düzgün düşünemiyorsun bile.
Ha.
Evet, öfkeden kalbin buz kesmiş senin. Babama olan hıncını kendi çocuğundan çıkarma. Ya ben sadece bizim için, hani ikimiz için.
Bak ikimiz diye bir şey yok Kübra. Ya ikimiz diye bir şey yok. Bak sen Sadullah'ın kızısın, o da Sadullah'ın torunu. Ve ben bu ailenin bir parçası olmayacağım.
Yiğit.
Ne?
Kızın babası kızı sokağa attı. Ve senin yüzünden. Lütfen biraz sakinleş. Abuk subuk konuşma. Sorumlulukların var ve yerine getirmek zorundasın. Sana bu yakışır.
Bak mesele çocuğun masraflarını karşılamaksa tamam. Tamam ama başka hiçbir karışmam, anladın mı? Net.
Demek anne karnındaki bir çocuğun bile hayatta kalma içgüdüleri varmış. Değil mi Yiğit?
Bak dalavereyle kimse kimseyi baba koca yapamaz.
Dalavereyle mi? Dalavere falan yaptım yok benim. Ben sadece ona kıyamadım. Tek yaptığım bu, benim kimseye oyun oynadığım falan yok.
Biz seni anlıyoruz tatlım. Daha fazla yıpratma kendini. Bundan sonra tek gerçek bu.
Aa topa bak. Dur yakalayacağım. Ya niye çektin ya? Tam yakalıyordum. Yakalıyordun. Şöyle düşüp geberecektin. Kendi topumu veririm sana. Bak sözümden döner. Senin gibi olsun. Ya öyle deme ya. Sıkıysa yakala. Yakalarım ne var?
Hop ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Gel içeri. Gel buraya.
Dokunma bana sen. Sen bana dokunma.
Lan ne oldu? Ne bu hal?
Oğlum olan oldu.
Ya ne diyorsun ha? Ne bu halin?
Bundan sonra ne olacak? Geç, geç içeri. Bana dokunma dedim sana. Seni var ya gebertmek lazım.
Tamam. Önce ayıl sonra geber.
Sen zararlısın. Geç içeri. Dokunma dedim sana.
Geç içeri.
Oğlum bak bana dokunma diyorum sana.
Geç içeri.
Bana dokunma dedim sana.
Emir geç içeri. Şimdi ayağımın altına alacağım seni. Geç içeri. Seninle de uğraşamam ya.
Emir! Emir! Ay ayakta duramıyor.
Sen niye bu kadar içtin?
Bunun yüzünden.
Emir! Allah aşkına! Emir ne olur otur.
Sen git istersen, biraz sinirli galiba.
Senin gibi kardeş olmaz olsun.
Ben sana bir kahve yapayım hemen, sen ayıl tamam mı? Derdin ne senin Emir? Neye canın sıkıldı? Anlat bize, çözüm buluruz.
Siz bana çözüm falan bulmayın abicim. Tamam mı? Çünkü sizin bulduğunuz çözümler benim hayatımı karartıyor. Tamam mı?
Emir böyle açık ve net bir şekilde anlatabilir misin bize ne olduğunu? Çünkü ya hiçbir şey anlamadık.
Hayatım bitti benim. Benim uğruna emek verdiğim, amaç edindiğim, uğruna yaşadığım her şey bitti. Yeterli mi bu senin için? Sibel.
Hala anlamadık.
Benim peşinde olduğum bir tane dava vardı.
Benden bırakmamı istediler, ben bırakmadım. Onlar da beni durdurmanın bir yolunu bulmuş.
Nasıl bulmuş? Ne oldu?
Kadir'i gömerken Yiğit'in fotoğraflarını çekmişler.
Anlamadım.
Yiğit'in fotoğrafları var elinde Kadir'i gömerken. Yiğit, Selim, Ender şantaj yapıyorlar.
Benim yüzümden hepinizin hayatı mahvoldu.
Yok yok tamam tamam Derya tamam ya. Derya tamam sakin. Sakin, hiçbir şey olmayacak tamam mı? Ayrıca biz senin suç ortağın değil, senin dostunuz. Unutma. Tamam.
Kim çekti ya fotoğrafını?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Kim çekmiş olabilir?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Emir'cim. Hadi şunu iç de kendine gel ne olur. Derya. Ne oldu sana?
Üvey babası öldü ya. İşte acısı şimdi çıkıyor.
İyi de sen zaten o adamı sevmezdin ki.
Kör öldü, badem gözlü oldu. Değil mi? Biz, sen ben Kübra pansiyona dönelim bence. Kübra öğrenmesin mevzuyu. Yük olmasın ona daha fazla. Değil mi? Kübra, pansiyona gidelim mi biz? Emir de yorgun zaten. Hadi. Hadi Derya, hadi.
Özür dilerim. Her şey için özür dilerim Emir.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.